Evet arkadaşlar, ilk mobil uygulamamız gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın tüm istatistiklerini kaydeden, e, daha sonra gelecek mapleri gösteren, en çok oynanan karakterleri gösteren, e, hangi map'te hangi karakterin oynandığını gösteren Brawl Stars'ın arkadaşlar, hatta kulüp günlüğünüzü bile gösteren, e, yani hani yediğiniz her altı kaydeden bir mobil uygulama. Yani e, bu mobil uygulama arkadaşlar Brawl Stars'a yapılan bütün verileri sizlere sunuyor. Kendi hesabınıza girip kendi hesabınızın istatistiklerine de bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birazdan mobil uygulamayı inceleyeceğiz fakat mobil uygulamanın arkadaşlar linkini bu video yedi yüz like olduğu zaman açıklamalar kısmına bırakacağım. Önceki bölüm arkadaşlar bıraktım. Fark etmeyenler varsa gidip e, indirebilirler onları bu arada. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi hesabıma burada e, I D'mi girerek bu şekilde girdim. E, gördüğünüz gibi abi burada her şey var. İşte üçe üç zafer, iki bin yedi yüz kırk bir tek sefer. Gerçi arkadaşlar bunlar oyunda da var fakat oyunda gösterilmeyen istatistikleriniz de yazıyor abi burada. Mesela en yüksek kupalar yirmi bin beş yüz elli altı, işte sezon sonu, e, en çok sezondan toplam aldığım yıldız puanı mı yirmi bin, anlamadım onu, neyse. Geçelim abi. Mesela kupa ilerlememiz var burada gördüğünüz gibi. Nisan'ın on beşinde yedi bin dokuz yüz kupaymışım abi. Ama gerçi hiç kupa kasmıyorum arkadaşlar. Bir kupa kassak acaba burada gözükür mü? Bu arada diyor ki abi Stat Royale diye bir uygulamamız da var. Bunu sevdiyseniz onu da indirin diyor. Gerçekten öyle bir mobil uygulamalar vardı. Hatta ben onun videosunu çekmiştim abi. Clash Royale için de yapmışlar bunu. Savaş günlüğünü gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptığınız savaşlar burada da gözüküyor. Bunlar gerçi ekipte girdiğimiz maçlar. Bunların hepsi winner. Ee, onun haricinde abi gördüğünüz gibi karakterlerimiz bu şekilde gözüküyor. Hangi yıldız gücü hangi aksesuar olduğu da gözüküyor abi. Bayağı kaliteli gerçekten. İkinci aksesuarlar falan gözüküyor. Burada da kulüp günlüğümüz var. Ee, katılma ve ayrılma tarihleri yüzde yüz doğru olmayabilir diyor. Mesela abi e, Nisan'ın on beşinde iki bin on dokuz arkadaşlar B P Team yani Bay Patates Team kulübünü oluşturmuşuz. E, sekiz yani ayın yirmi ikisinde kapatmışız kulübü abi. Ondan sonra X'ten X diye kulüp açmışız. Onda bayağı kısa sürmüş galiba. Kurduğum gün kapatmışım bilmiyorum, o yanlış olmuş herhalde. Ondan sonra Titan diye kulüp açmışız. X'ten X kulübünü tekrar yapmışız. Redmond bunun da kimse yoktu. Ben vardım sadece. Ondan sonra tekrar X'ten X'i yapmışız abi. Onu da e, dağıtmışlardı kulübü. Sonra arkadaşlar Mekip diye küçük bir kulüp kurmuştuk ve son kulübümüz arkadaşlar Titan kulübü. Bunu da e, ayın dokuzunda pardon e, dokuzunun yirmi dördüne kurmuşuz. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi wiki diyor. Burası arkadaşlar ne biliyor musunuz? Burası en çok oynanan karakterler. Şimdi bunu oynanma oranına göre sıraladığımız zaman e, hesaplaşmayı açıyorum abi şimdi burada. E, hesaplaşmadan tüm haritaları açtığım zaman abi buraya e, işte diyor ki abi mesela oynanma oranına göre sıraladığımız zaman üç yüz ile altı yüz kupa arasında abi hesaplaşmada en çok Shelly, Leon, Colt, Brock oynanıyormuş. En az oynanan da Lou'muş arkadaşlar. Kimse de olmadığı için. Lou, Amber, Sandy bunlar az kişide olduğu için mi bilmiyorum ama sanırım en alt sıralarda bunun karakterler oynanıyormuş. Fakat yüksek kupalara çıktığımız zaman arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Evet, Carl ikinci aksesuar nedeniyle, bir de muhtemelen aksesuar nedeniyle bunlar oynanıyor. En az yine Lou oynanıyor arkadaşlar.
Ama düşük kupa yaptığımız zaman sıfır üç yüz kupa arasında yaptığımız zaman yine Lou en aşağıda, kimse de olmadığı için abi. Hesaplaşmada demek ki arkadaşlar bu tür karakterler oynanırken e, şu şekilde elmas kapmaca yapalım. üç yüz ile altı yüz kupa arasında Poco en çok oynanıyormuş. Galibiyet oranı da arkadaşlar yüzde elli iki, yani Poco alırsanız iki maçtan birini kazanıyormuşsunuz gibi diyebiliriz. Takımlar bölümü de var abi. Mesela takımlar bölümüne girelim. Elmas kapmaca değil de mesela. E, buradan abi savaş topu diyelim. Tüm haritalarda savaş topu bunlar çıkıyor mu? E, bu evet, gördüğünüz gibi abi bu değildi abi. En yüksek kupalarda savaş topunda e, El Primo, Poco ve Jackie üçlüsü e, ta- tavsiye ediliyormuş. Ayrıca galibiyet oranı arkadaşlar yüzde yetmiş iki. Oynanma oranına göre sıraladığımız zaman ise Jin, Tara ve Spike e, bayağı bir kullanılıyor. Genel olarak Spike bayağı bir tercih ediliyormuş arkadaşlar. Bunlara göre siz kendinizi ayarlarsınız ve mesela yarın gelecek olan map Vagon Çılgınlığı, Bolluk ve Kıtlık, Sinsi Tarla, Büyümüş Snowtel, bayağı güzel mapler geliyormuş mesela ve Boss Savaşı da geliyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarın gelecek olan mapleri sizlere gösteriyor. Gerçekten bayağı güzel. Kulüpleri gösteriyor abi, global olarak, savaşçılar olarak e, en iyi kulüpleri gösteriyor. Gerçekten bayağı güzel bir mobil uygulama arkadaşlar. Buradan bakarak kupa kasabilirsiniz. İşte takımlarınızı abi buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hangi maplerde hangi karakterleri oynayacağınızı sizlere gösteriyor abi. Bakın abi, hatta buradan çıkalım. Benim en sevdiğim map'i açmak istiyorum abi. E, mesela hesaplaşma haritasında. E, mesela diyor ki abi Lou burada bayağı bir oynanıyormuş. Bu map'te arkadaşlar Lou oynayacakmışsınız. E, ama tabii Lou şu anda bizde olmadığı için. Jackie de iyi gidiyormuş. Rosa, Bull, Carl gibi. Bunlar iyi gidiyormuş arkadaşlar. Neyse. Bu mobil uygulaması arkadaşlar benim puanım on üzerinden on. Gerçekten her türlü bilgi burada var. Yani kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. O zaman arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde ikinci mobil uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci mobil uygulamamız başlıkta da gördüğünüz gibi kaç kutu sonra karakter çıkaracağını gösteren bir mobil uygulamamış. Ee, sözde tabii ki bunlar arkadaşlar. Bakalım gerçekten de doğru bir şekilde çalışıyor mu? Open the boxes dediğim zaman üst kısmı arkadaşlar oranınızı yazmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada soru işareti bölümü var. E, neyse biz şimdi buradan çıkalım. Evet şimdi arkadaşlar buradan ana menüye dönüyoruz. Buradan arkadaşlar ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Efsanevi çıkma oranınızı yazıyorsunuz sanırım. Benim en son sanırım efsanevi çıkma oranım arkadaşlar şu, yani şöyle yok böyle bilmiyorum ama bu şekilde bir şeydi, sallıyorum abi. Ee, efsanevi çıkma oranınızı buraya yazdığınız zaman abi işte e, bir round yüz sekiz kutudan çıkacak diyor. İkinci round onlar ne lan? Ya baya karışık bir şey arkadaşlar. Mesela ilk efsanevi bana yüz sekiz kutu sonra abi yeni bir efsanevi mi çıkacak? Bak mesela altta yazıyor. yedi kutu sonra arkadaşlar bana yeni ve efsanevi çıkacak mı sanırım abi. Ee, yani yüz sekiz kutu sonra yeni bir karakter. Ondan sonra yedi kutu sonra yeni bir karakter. Ya bilmiyorum, çok enteresan bir şey arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Oranımızı yüzde yüz yaptığımız zaman e, ha oğlum oranın yüzde yüz ise yani Net bir şekilde çıkar. Evet, zaten arkadaşlar bu şekilde yaptı. Ama ilkinde yüz üç kutu diyor abi. Neden öyle diyor? Bak mesela her açtığımız kutudan efsanevi çıkacak şu anda. Oran yüzde yüz bir oluyor mu ona da bakmak istiyorum. Ee, oran yüzde yüz bir nasıl olacak onu da bilmiyorum ama Open, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar da değilmiş. Yani o kadar da uyduruk bir mobil uygulama değilmiş. Arkadaşlar sizlerin kaç kutu sonra karakter çıkacağınızı göstermiyor. Bunu sadece tahmin ediyor sanırım. Buraya oranınızı giriyorsunuz ve tahminen kaç kutu sonra karakter. Genelde ikincisi doğru çıkıyor abi galiba. Mesela sıfır nokta şöyle bir şeyler sağlayalım. İkincisi doğru çıkıyor abi herhalde. İkincisi mesela otuz altı savaş kutusundan sonra bana efsanevi mi çıkacak abi? Bunlardan biri tutacak mı bilmiyorum. Bunların hepsi arkadaşlar tahmin tabii ki. E, tutacağını da pek fazla düşünüyorum ama hayır. E, neyse arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Bu arada bu mobil uygulamamızda on üzerinden beş veriyorum. Çok sade ve çok yani sadece bir şey var yani. Kaç kutu sonra çıkacağını oranınızı falan giriyorsunuz ve bu efsane bir karakter mi normal karakter mi onu da bilmiyoruz. Neyse abi gerçekten yine güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Sonraki bölüm için sizlerden yine efsane bir like patlaması istiyorum. Yanında çıkan videoları gidiyorsunuz. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Buradan da önceki bölüme gidebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.